Kızım sen hayırdır?
Ne hayırdır?
Ne bileyim. Kalelilere sepet havası çalmalar. Dağ devirenin başına silah dayamalar.
Sen nereden duydun ki Cemil'in kafasına silah dayadığımı?
Arkanda şahit bırakmışsın. Konuştular.
Senin ne dirine ne de seni kimsenin eline bırakmam.
Oo. Bizim laflarımızı bize satmayalım yalnız Nefes Kaptan.
Zaten silah dayamam çok bir işe yaramadı. Bizden önce seni bulmuşlar çok şükür.
E olacak o kadar. Acemisin daha. Bir dahakine sen bulursun.
Tövbe de ya. Senin öldüğünü duyduğumda eğer Yiğit olmasa ben de arkandan gelirdim.
Nefesim. Ağzından çıkanı...
Ama dedim ki Tahir bana söz verdi. Beni bırakmaz. Benim sevdiğim adam sözünü tutar dedim.
Senin neyin?
Sevdiğim.
Allah!
Tahir. Tahir iyi misin?
Öldürdün la kızım.
O zaman ben biraz daha öldürsem olur mu?
Nefesim yavaş gel daha. Burada mermiyi daha yeni çıkardılar.
Ben bir adım daha atsam. Sen bir kötü anımın daha yerine güzelini koysan olur mu?
Attığın her adım başım gözüm üstüne benim. Sadece rızanla at sen o adımı yeter.
Gece rızamla senin koynunda yatsam yaralı olmayan tarafta.
Gel.
Bir gün sevdiğimin koynunda yatmak isteyebileceğim hiç aklıma gelmezdi.
Nefesim. İstemiyorsan yapma.
Bence ben bu korkumu yenerim.
Çok güzelmiş.
Sevda mısın kızım sen?
Sevdalıyım.
Nefesim. Uyan. Uyan, kabus görüyorsun. Uyan güzelim, haydi. Dayanamayırım bu haline. Nefes. Uyan güzelim, nefes. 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 Kızını mı gördün yine?
Böyle bir yanımı eksik hissediyorum. İçim acıyor. Biz şimdi böyleyiz ya. Yiğit yok diye böyle hissediyorum değil mi? Biz çok güçlü bir takımdık ya. Ama oğlum yok.
Oğlumuz yok. Ama şimdilik.
Şimdilik.
Nefesim. Sana söz veriyorum. Eksikliğini hissettiğin hiçbir şey olmayacak. İnanıyor musun bana?
İnanıyorum. Benim Tahir'im sözünü tutar.
Tahir'in sana kurban olsun nefesim.